Merhaba arkadaşlar, ben İlker. Nitelikli incelemeyle alakalı şuna bana vesaireye buyursunlar efendim dediğimi kırmızı tişörtümle bir kez daha gösterdiğim bir videoyla daha karşınızdayım. Bu videoda ne olacak? Bu videoda Hayki Hangisi Doğru şarkısına tepki vereceğim. Şarkısı üzerine konuşacağım. Nitelikli incelemeden ayrı kalmaktan ötürü duyduğunuz sıkıntıları gidermekle meşgul olduğum. Umarım hepiniz iyisinizdir. Hayki benim gerçekten sevdiğim isimlerden, Türkçe Rap'in en yetenekli bulduğum isimlerinden biri. Açıp böyle Hayki dinlemişliğim çok yoktur ama Hayki'nin yer aldığı featleri çok dinlemişliğim vardır. O yüzden o bile yetiyor yani dedikten sonra sen kimsin ki bu rapçiler hakkında konuşuyorsun böyle kardeşim diyenleriniz varsa diye videonun açıklamalar kısmına bakabilirsiniz. Orada bir sürü link var, hakkımda diye bir link de bunların arasında. Onu tıklayarak hakkımda gerekli bilgileri edinebilirsiniz. Ve eğer bu tür videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı, videoyu beğenmeyi, yorum yazmayı ve en azından arkadaşlarsa paslamayı unutmayın. Desteğiniz önemli arkadaşlar. Bunu biliyorsunuz, her defasında boşu boşuna tekrar etmiyorum. Ve şarkıya geçebiliriz. Bu arada şarkının tamamını dinlememe rağmen sadece belli başlı parçalarını koyacağım. Telif atılıyor arkadaşlar. Sen niye kestin biçtin, sesini almadın, sesini kıstın, şunu yaptın, bunu yaptın diye boşuna düşünmeyin. Ben zaten bunu yapıyorsam bir bildiğim vardır. Telif atılıyor. Telif atılmasını önlemek için denediğim şeylerden biri. Dedikten sonra artık şarkıya geçebiliriz.
Hangisi doğru? Söylediklerinizin arasam bulamam birinizi. Yok etmek istedim beni bu mikrofondan önce terimizi. Saçma her kelimesi, çalmadan başaran yok yok. Halleri gülün hepsi, <laughs> onlarla hiç aram yok. Evrende bir ışık gibi aramam gidenleri. Gözünün içine bakarım hangisi sahtekar gelenlerin. Ölüler yüzüme güler güler güler. Bu şehir ölülerin. İnsanlar baştan ayağa, dönüştüm maskaraya. Belki de 20 yıl çalıştım az paraya. Boktan hayat, bilmeden tantana yap. Ne yapsam bitmiyor da durmadan istiyorlar. Hey, girerim pis bir yola, çıkarım tek başına. Götümü kurtarır suçlarım, oynarım parayla gülerim tek başına. Söylerim tek başına. Rap sahnede 2 saat. Hep sizlere benzemek daha çok korkutur beni bu yalnızlıktan. Hep. Yüzerim kıskançlıkla dolu. Hiçbir şey kazanmadım inanızla. Sokakta CD satıyordum aranızda. Alamadınız ruhumu paranızla. Yüzerim kıskançlıkla dolu bir havuzda. Hiçbir şey kazanmadım inanızla. Sokakta CD alamadınız ruhumu paranızla. Oynarım kedi gibi sorun yumaklarıyla. Yaptığın her şeyi ver, hem de tüm haklarıyla. Ha? Ne yokluk korkutur beni, ne de bu rapçiler laflarıyla. Tehditler sikime taşlama, vaktimi harcamam dünyanın aptalıyla. Hey, Bilirim yol hepsini elimle besledim oğlum. Tüm arkadaşlarım çıktı defolu. Ruhsatım cebimde, makinem dolu. Dost diye canımı silahım korur. Bulmuşken götünüze sürün bolu. Sizinki fakir de koru. Kıçımda yılan, kafamda bulut. Yeniden yaşa, yeniden unut. Ay. Senin için hudut. O ne biçim müzik lan kodumun potu. Bırak paraları yere git. Kalep otur otursana puanım 9. Olmuyorsa denemeyin bu boku. Bize bırak rapin kumaşını doku. Yetenek ruhumu asılı push. Peki ya seninki? Çekince mi mete otur. Dedikodu prim magazin ha. Bağımlı orospular senin fanatiğin. Dene den seni delip kanatayım. Sokayım kalenize benim kalemi. Gezegenin en iyisi benim, bu da şaka değil piç. Kıskançlıkla dolu bir havuzda. Hiçbir şey kazanmadım inanızla. Sokakta CD satıyordum aranızda. Alamadınız ruhumu paranızla. Yüzerim kıskançlıkla dolu bir havuzda.
Zımba gibi şarkı olmuş, son dönemdeki en bomba şarkılardan biri. Yani o drill havayı gerçekten öttürdüğünü söyleyebiliriz Hayki'nin. Yani Hayki zaten sözlerinde müziğinde içinden geçer arkadaşlar. Öyle bir herif. Sert bir yanı var. Hayki bunu her zaman göstermiyor ama gayet sert olabiliyor. Burada patrona mı laf etmiş diye düşündüm. Hani öyle çok emin konuşmak istemiyorum çünkü öyle de olmayabilir ama sanki böyle o tarz havalarda bir şeyler duyuyoruz. Arkadaşlarına laf ediyor. Patronun arkadaşlarından biriydi sonuçta ama kimse de töhmet altında bırakmak istemem açıkçası.
Önce o yorumu yazan arkadaşlarım hiç böyle bir şey duymamış olayım. Öncelikle çok ayıp bu yaptığın. Hiç kimse hiç kimsenin videosuna girip de insanları bu şekilde töhmet altında bırakamam.
Sözlere bakacak olursak hangisi doğru söylediklerinizin arasam bulamam birinizi. Burada hakkında söylediklerinin çoğunun yalan olduğunu söylüyor. Çünkü arasam bulamam birinizi derken bir yüzleşmeden bahsediyor herhalde. Hani yüzleşsek bunları söyleyemezsiniz, yoksunuz piyasada ya getiriyor lafı herhalde. Yok etmek istedim beni bu mikrofondan önce terimi sil. Bu belki doğrudan patron olabilir, bilmiyorum. Saçma yer kelimesi çalmadan başaran yok. Halleri gülmesi onlarla hiç aram yok. Evrende bir ışık gibi öylece ilerlerim. Tek bir gün olmadı dönüp de aramam gidenleri. Gözünü içine bakarım. Hangisi sahtekar gelenlerin? Ölüler yüzüme güler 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 bu şehir ölülerin. Yani verse kalitesi zaten kendini belli ediyor arkadaşlar. Telaffuz melaffuz zaten cillop gibi Hayki'de.
Halüsinasyon, bu tür hayali girişimlerle
Bu arada siz ne düşünüyorsunuz? Favori barlarınız hangisi, mutlaka yazın. İnsanlar baştan ayağa dönüştü maskaraya. Belki de 20 yıl çalıştım az paraya boktan hayat. Evet, son dönemdeki yaptığı işlerde bunu görüyoruz. Bu kendi hayatından bazı durumları anlatıyor. Soğur tüm omuzlar azalır dostlarım daha durmadan istiyorlar. Giderim girerim bir pis yola. Çıkarım tek başına götümü kurtarır suçlarım oynarım parayla gülerim tek başına ey. Söylerim tek başına hep sahnede 2 saat rap. Sizlere benzemek daha çok korkutur beni bu yalnızlıktan hep. Güzel.
Wow, çok sert.
Yüzerim kıskançlıkla dolu bir havuzda. Hiçbir şeyi kazanmadım inan hızla. Sokakta CD satıyordum aranızda. Alamadınız ruhumu paranızla.
Oynarım kedi gibi sorun yumaklarıyla. Yaptığın her şeyi ver hem de tüm haklarıyla. Ne yokluk korkutur beni ne de bu rapçiler raflarıyla. Tehditler kime taşıyacağıma vaktimi harcayamam dünyanın aptalıyla. Hey bilirim yolu zaten hiç gezmedim, ceplerim dolu. Hepsini elimle besledim oğlum. Evet, burada nedense bayağı sistem ettiğini görüyoruz. Yani işini iyi yaptığını, çevresiyle iyi geçindiğini, onlarla belli bir yere geldiğini, hatta onları da bir yere getirdiğini söylüyor ama bunun karşılığında dostlarının defolup çıktığını söylüyor açıkça. Bu ruhsatım cebimde, makinem dolu, dost diye canımı silahım korur. Bulmuşken götünüze bolu, sizinki fakir dekoru, kıçımda yılan kafamda bulut. Yeniden yaşa yeniden unut. Evet, hayki senin için hudut. O ne biçim müzikten koduğumun putu. Bırak paraları yere gidip olmuyorsa denemeyin bu boku. Evet, yani bayağı sert yapmış. Ne diyeyim arkadaşlar, gezegenin en iyisiyim demiş. Bakalım bundan sonra yine bir mevzular çıkacak mı, dönecek mi, ama ben şarkıyı sevdim. Siz ne düşünüyorsunuz şarkı hakkında ve favori barlarınız nedir, mutlaka yorumlarda belirtin. Dedikten sonra videonun sonuna geldiğimizde artık belirtmek isterim. Eğer bu tür videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı, videoyu beğenmeyi, yorum yazmayı ve en azından arkadaşlar arasında paslamayı da unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.